İsviçre'den hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
İyisiniz inşallah.
Vallahi ben iyiyim.
Sen çok iyisin çünkü sen İsviçre'de yaşıyorsun.
Sen de yaşıyorsun.
Dünyayı su bassa ördeğin umurunda olur mu? Olmaz. Biliyorsunuz arkadaşlar, biz çok güzel bir seriye başladık. Bunu Instagram'daki takipçilerimizle beraber kararlaştırdık. İsviçre'deki lüks araba markalarının videolarını yapıyoruz. İlk videomuzu izleyenler bilirler ki biz Porsche garajından güzel bir paylaşım yaptık ve oradaki lüks araçları gösterdik. Şimdi de bugünkü durağımız Mercedes. Merso'dayız, A M G'deyiz.
Mercedes.
Mercedes. Ya Alman arabaları olabilir ama ben Türkiye'de bunu Mercedes olarak biliyorum.
Mercedes.
Hazırsanız içeriye geçip şu güzel arabaların videolarını, detaylarını, fiyatlarını sizlere anlatalım. Yorumlarınız bizler için çok değerli. Hepsini tek tek okuyoruz ve tek tek cevap veriyoruz. Siz içerideki araçları görünce ne düşündüğünüzü aşağıdaki yorumlara yazın. Hep beraber tartışalım arkadaşlar. Türkiye'deki hayalleri İsviçre'de gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Destekleriniz bizim için çok önemli. Hazırsanız içeri geçelim.
Şöyle.
Geçelim. İçerideyiz arkadaşlar ve şimdi hazırsanız bir iki araç size göstereceğim. Sonra öyle bir araba saklıyoruz ki öyle bir şey yok. Fiyatı bir ev parası kadar. Bak gerçekten. Ama araba da araba yani. Hadi şu arabadan, şu arkamdaki beyazdan A iki yüz elliden başlayalım videoya.
elli beş bin. O kadar da pahalı bir şey değil.
Ne kadar? Şimdi bu araba
Yani listedeki altmış altı bin, buradakini alırsan hani şey araba ya, garajda işte millet biniyor, kullanıyor, şey yapıyor.
hı hı,
Onu alırsan elli beş bin. Yani bir on bir bin beş yüz iniyor.
elli beş bin.
Aylık beş yüz elli franktan leasing yapabiliyorsun.
Yani aylık beş yüz elli franka böyle bir arabaya sahip olabiliyorsun.
Ve yok.
Çok düşündün ya.
Yok, nay, <laughs> şeyi tam bakıyordum, alttaki detayları okuyordum belki bir yerde senesi yazıyor mu diye ama heh, bulamadım.
Hı hı. Ama yenidir yani çünkü.
Ya bak zaten burada yapışkanı da yapıştırmışlar.
Hı hı.
Sıfır no, yüzde sıfır nokta dörtle.
Yani Porsche'la kıyaslarsan acayip ucuz.
Ama Mercedes'te zaten kıyaslarsan, hani tamam Mercedes'in de çok pahalı modelleri var.
Gerçekten ucuz.
Ama kıyaslarsan Mercedes daha az lüks. Hani Porsche daha lükse giriyor.
Ya ama sonuç itibariyle hani ben karar vermek istesem Mercedes derim. Merso.
Mercedes. <laughs>
Mercedes-Benz A iki yüz elli dört Matic sekiz G T C T. Bu da yetmiş bin frankmış. Burada da işte bu modeli alırsanız eğer, direkt bu arabayı alırsanız altmış bir bin beş yüz franka geliyor.
Aynı model aslında.
Bunun sunroof'u var.
Fark bunun üstte şeyi var.
Açılı, açılabilir cam tavanı.
Ne deniliyor ona Türkçe'de?
Sunroof. Yani ama güzel arabalar ya.
Panoramada.
Bak şunu çok seviyorum. Şu yerdeki var ya. Burada bir tane Küheylan var.
Burada da bir tane elektronik var. A M G.
Geleceğim, geleceğim, geleceğim. Elektroniklere de geleceğim. Şu arabayı bir göstereyim. Şunu merak ettim. iki bin yirmi beş model sanırım bu. Mercedes C L A iki yüz elli dört Matic bu da. yetmiş altı bin. Bu araç da altmış beş bin dokuz yüz frank. Şöyle bir içini bir gösterelim. Puh, abi içerisi mükemmel.
Ben bir bineyim.
Sen bineceksin mi?
Ben bir bineyim.
Bir bin hadi bakalım.
Bir bakalım.
Ne? Hayal yani, para vermiyor sonuçta. <laughs> Ben bu YouTube işini sevdim ha. Arıyoruz insanları, diyoruz YouTube kanalımız var. Gelebilir miyiz? Ya olur mu diyor. Gelin diyor. Ne demek, dükkan emrinizde. Bak şu, şu olay çok güzel. Çok güzel ya. Gerçekten çok güzel. Ama yani böyle bir arabada düğmeli olmaması kötü. Bu arabanın jantları gerçekten çok güzel. Çok hoşuma gitti arkadaşlar. Rengi de çok güzel. Yani ne bileyim, değişik bir gri mi, silver, gümüş rengi mi bilmiyorum.
Silver.
Burada ne varmış? Burada da bunda bir şey yazıyor bak. Special değil dört yüz frank premi. Ne demek bu? dört bin?
dört yüz mü yazıyor orada?
dört bin, dört bin.
Yani bir indirim bir şey veriyorlar galiba anladığım kadarıyla.
Allah Allah. Bu araba Mercedes C iki yüz yirmi D T dört M. İsviçre'nin yıldızı. altmış altı bin dokuz yüz bu araba. İçini göstereceğim. Ama bak İsviçre'de şöyle bir durum var. Çoğu arabalar böyle kombi. Ben bunlardan nefret ediyorum.
Bir de hep sivil polismiş gibi görünüyor.
Heh, sivil polisler İsviçre'de bunu çok kullanıyorlar.
Sivil poli-, polisler hep kombiyle dolanıyor.
Bak mesela şu arabanın içi on numara. Şu Mercedes yazısı bile yeter yani. Ama şu arkanın götüne baktığınız zaman beş kuruş etmiyor.
I-ı. Aa, ışıklar döndü.
Hı?
Işıklar yandı.
Normal. Bu kadar para vereceğim bir de ışık yanmayacaksa.
Yok, geç yandı ama o yüzden. Ama bunun <coughs> kapısında şey yok.
Yok logosu yok ışık. Bak mesela şöyle mesela kombiler, dört matikler. Bunlar da mesela İsviçre'de acayip şekilde sivil polisler kullanıyor. B-, B M W.
Daha çok B M W'ninkilerini kullanıyorlar ama
Aynen. Bu mesela kilitli. Açamıyorum ben bunu. Bu, ama bunun fiyatını size söyleyeyim arkadaşlar. Mercedes E iki yüz yirmi D dört M dokuz G Tronic'miş. yüz altı bin frank. dört silindir işte. Burada detayların hepsini yazıyor. seksen sekiz bin beş yüz. Bu arabayı bu şekilde almak isterseniz. Zaten garajdaki arabaların birçoğu kullanılmıyor. Yani normalde İsviçre'de garajdaki arabaların birçoğu insanlar işte böyle bir kısa bir on dakika, on beş dakika bir gezmek için kullanıyor. Yani belki o da üç yüz beş yüz kilometre ya yapmıştır ya yapmamıştır.
öyle değil ama daha çok hani mesela millet değiyor, çizilebiliyor, oturuyor, kalkıyor, pantolonu çiziyor, ne bileyim.
Tabii hani o da var. Hı hı.
Küçük, ufak tufak, ufak tefek,
Tufak tefek.
ufak tefek şeyler olabiliyor.
Ufak, ufak tefek defoları, deformasyonları olabiliyor.
Ya aynı outlet gibi düşünün. Outlet'te de hani bir dik dikişi tam düzgün olmuyor ya da bir şeyler oluyor ya.
Hı hı.
Onun gibi düşün.
Aynen öyle düşünün. Ben de öyle düşüneceğim çünkü. Bak mesela bu araba Jeep. Ben mesela Mercedes'in Jeep'ini almam. Niye derseniz. Çok yüksek arkadaşlar, çok. Ama güzel.
Jeep'in amacı o zaten, yüksek olması.
Ya öyle de benim tarzım değil mesela, ne bileyim. Bu da sen. Bu Mercedes. <laughs> At, avrat. <laughs> Silahımız yok zaten. Bana bir silah lazım. <laughs> Ama ambiyansı çok iyi içeriden.
Hadi ciao.
Tschüss. Hadi görüşürüz. Yani bilmiyorum bir gün kısmet olur mu? Ama inşallah olur arkadaşlar. En büyük adımı İsviçre'ye gelmekle attım. Okul yapıyorum biliyorsunuz.
Bu kadar yeter sana. İn lan.
Aynı zamanda da böyle videolar size üretiyorum. En azından şu emeğe karşı böyle bir beğeni atın ya. Bir beğeni atın. Atsınlar mı?
Beğeni, yorum, abone, paylaşın. Yani biraz bir destek çıkın yani.
Sen de çok şey istiyorsun. Sen de çok şey istiyorsun. Bak beni dinleyin. Beğeni atın, yorum atın. Karışmayın abi. Aboneler geliyor zaten. Bizi seven insanlar her zaman geliyor. Hız kesmiyoruz. Devam ediyoruz. Jeep'in fiyatını da hemen size söyleyeyim arkadaşlar. Mercedes-Benz dört yüz E dört M G Tronic bir sürü şey yazıyor. Bilmiyorum yani. dört silindirmiş. yüz dört bin frank ama bu arabayı alırsanız dokuz yüz doksan bin dokuz yüz frank.
doksan mı?
Leasing detayları yazıyor mu?
Yok, do- dokuz yüz dokuz frank.
Ya ayda dokuz yüz dokuz frank ödeyerek böyle bir arabaya sahip olabilirsiniz. Bence ideal bir para yani. Sonuçta sıfır Mercedes alıyorsunuz. dokuz yüz frank ayda çok bir para değil. Porsche'deki gibi üç bin üç bin beş yüz ödemiyorsun. <laughs> Yani ama bunu bununla köye gidilir bak. Tarla sürülür.
E çünkü yüksek.
<laughs> E o zaman ne bekliyoruz? Bu da C üç yüz dört Matic. Mükemmel ötesi bir araba.
Açıkmış.
Türkiye'deki böyle müteahhitlerin, üst klas, üst segment insanların binebileceği bir araba. Buna aylık acaba ne kadara mal olur bize almak istesek? Hemen şuradaki tabeladan bakalım bak. Mercedes-Benz C dört yüz dört Matic, dediğim gibi bu da dört silindirli. doksan beş bin altı yüz seksen frank. Ama bu arabayı şu an bu şekliyle almak isterseniz yetmiş dokuz bin dokuz yüz frank. Ayda da ortalama ne kadar ödeyeceksiniz? Hmm, sekiz yüz frank. Yani şu araba ayda sekiz yüz frank ödeyerek alabilirsiniz. Şuradaki jipi dokuz yüz frank ödeyerek alabilirsiniz. Hemen bir içine bakalım. Şat hevesini aldıysan ben videoma devam edebilir miyim? He, izin verecek mi?
Niye sen her şeyi elliyorsun? Bir kere de ben her şeyi elleyeyim, dokunayım.
Dörtleri yaksana. Abi araba makina ya. Yemin ediyorum makina ya. Ateş ediyor anasını satayım.
Ya, kapattım.
Çekin, çekin, çekin. Arabamız bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel bir konsolu var, gövdesi var. Bu nasıl bir şey arkadaş ya? Açamıyorum ki.
Neyi? Mol açabiliyorsun. Göstereyim nasıl?
Açabiliyorum şat. Bu da güzelmiş.
Ben oraları kurcaladım çünkü bile o yüzden sana söylüyorum.
Kom-, komple cam tavan değil, ikiye bölmüşler cam tavanı. Ama gerçekten güzel. Mesela dur ben bunu bir kapatayım. Hadi güle güle. Abi düşünsene bunu açacaksın. Türkiye'de hani ayak, ayaklarını koyarlar ya şöyle şu yukarıya. Çalarlar, oynarlar. <laughs> Trafikte böyle magandalık yaparlar.
Sen ne saçmalıyorsun?
Çok güzel ya. Hayallerimi yaşıyorum. Mercedes. Mercedes. Benim grubum. Benim sevdiğim grup.
Önce bir adını doğru söylemeyi öğren.
Mercedes. Merso.
Mercedes.
Şu logoyu sahip olabilmek ayda sadece sekiz yüz frank. Artık hmm, sekiz yüz frank yazıyorlar.
Bu sekiz yüz müydü?
Hadi biraz müteahhit arabalarından çıkıp da böyle bir spor arabalara doğru yürüyelim. G klaslar var daha sırada. Burada da mesela bir tane güzel canavar var. Spor arabamız var. İki kapılı. Onu hemen size tanıtacağım. Mercedes-Benz A M G G T altmış üç S E.
Ve bu da komple yeniymiş, sekiz silindir. Şimdiye kadar baktıklarımızın birçoğu dört silindirdi. Bu da şimdi sekiz silindir. Fiyat olarak zaten bu da sıfır komple iki yüz yetmiş üç bin yedi yüz yetmiş frank. Komple sıfır almak isterseniz, ama firmanın içerisindeki bu göstereceğim arabayı almak isterseniz iki yüz otuz sekiz bin beş yüz. Yani araba da bu şekilde. Gördüğünüz gibi mükemmel bir mavisi var. Yani Mercedes'in gerçekten spor arabalarını ben çok beğeniyorum. Açık olacağını zannetmiyorum. Değil tabii ki. Açtırmak istemiyorum ama böyle dışarıdan size bir göstereceğim böyle mesela. Ya ben bunu alsam kendimi asfaltta hissederim ya. Asfalt diye bir tane yarış oyunu var. Araba yarış oyunu. Şu arkaya baksanıza ya, mükemmel. İçi de bu şekilde arkadaşlar. Bunun aylık ödemesi ne kadar? Onu söylemedim size.
Var mı?
Var var. Ayda da iki yüz, iki bin üç yüz seksen beş frank ödemeniz gerekiyormuş. kırk sekiz ayda. İsviçre'de hiçbir zaman sıfır araba almak mantıklı değil. Nasıl değil? Şunu şöyle hemen özetleyeyim. Eğer alıp on yıllarca binecekseniz on on beş yıl mantıklı. Niye derseniz? Biniciyseniz, satıcıysanız tabii o ayrı bir konu. Aradaki fark şöyle. Eğer siz derseniz ki ben bu arabayı aldım, üç ay sonra satacağım. Geçmiş olsun. Aha bu arabayı belki bin kilometrede bile değildir. Aşağı yukarı nereden baksanız on bin, on beş bin frank tık anahtarı vurduğunuzda değer kaybediyor. Ve böyle bir araçlarda, bu araçlarda on bin, on beş bin deli para. Ha gördünüz iki yüz yetmiş bin franktı, iki yüz kırka düşmüş.
Onda daha fazla gider.
iki yüz kırka yani. Arabanın fiyatı yükseldikçe, segmenti yükseldikçe arabanın ister istemez daha fazla bir değer kaybı oluyor.
Ya. Ya anahtarı çalıştırmanla işte.
Aynen.
Ama eee, şey bir şey daha söylemek istiyorum.
Ama
Sonra seni linçlemesinler. Daha doğrusu bizi.
hı hı.
Hani hesaplayınca o hani kırk sekiz ay dedik ya, iki bin küsür bir şey dedik.
Hı hı.
Millet bu sefer diyecek tamam da fiyatı bu sefer ödemiş olmuyorsun ki kırk sekiz kere iki bin iki yüz küsür yapmıyor.
Hı hı.
Çünkü arkadaşlar orada bir yüzde yirmi ön ödeme var da.
Hı hı.
Bir de leasingde çoğu zaman hiçbir zaman e, hepsini ödemiyorsunuz. Geriye küçük bir pay kalıyor. Sonra siz karar veriyorsunuz. O payı ödeyip arabayı yüzde yüz alacak mıyım üzerime? Hani kredi borcunu bitirecek miyim? Ya da o kontratımı başka bir arabaya mı çevireceğim? Arabayı geri mi vereceğim?
Teşekkür ederim. Çok güzel anlattın.
Rica ederim.
Uzak dur.
<laughs> Böyle bir tane G klasımız var arkadaşlar. Bir bakalım neyimiz varmış. Mercedes G altmış üç A M G bu da. sekiz, sekiz silindirli at çiftliği var içerisinde. Fiyatı iki yüz yetmiş altı bin franktan. Bu arabayı alırsanız eğer iki yüz yetmiş iki bin franka düşüyor. Daha hiçbir şey kullanılmamış lan, arada hiçbir şey yok.
Mm-mm.
Hiçbir şey yok.
Demek ki bu daha yeni getirdiler.
Bunu da kırk sekiz ayda iki bin yedi yüz yirmi beş frank ödeyerek alabilirsiniz.
Açık mı?
Bir dene. Basman lazım.
Ne?
Ama ı-ı.
Kilitli.
Büyük ihtimal bu arabaları çok kilitliyorlar. Çünkü bu arabanın değer kaybı çok yok.
Yo.
İnsanlar daha fazla yıpratmasınlar diye. Ama yani İsviçre için bu araba hiçbir zaman tavsiye etmem. Çünkü park alanları çok fazla dar. Yani bu arabayla sığamazsınız. Ya da özel eviniz olacak, garajınız olacak. O şekilde kullanabileceksiniz. Şu arkada bir tane turbo gördüm. Neymiş bu? Şu beyaz arabayı kastediyorum. Bu da A M G. Abi hayvan gibi arabalar ya. Yemin ediyorum bu arabalar ne yani? Şöyle bir tane alıp da Türkiye'ye gelmek nasip olur mu ya? Mercedes-Benz G L Coupe elli üç A M G hibritmiş bu bir de. altı silindirli motoru komple yüz elli bir bin frank sıfır alırsanız, e, bu model içinde yüz otuz dört bin beş yüz frank ve ayda da bin üç yüz kırk beş frank ödemesi var. Yani iki kişi çalışırsa eğer İsviçre'de evlerini uygun bir kirada otururlarsa tabii bu arabayı uygun bir hipotekle aynı bizim yaptığımız gibi şöyle bir arabayı alıp rahat gönül, yani gönül rahatlığıyla kullanabilirler arkadaşlar.
Ya da uygun bir hipotekle.
Daha çok İsviçre'de bu arabaları aileli, yani çocuklu olan aileler kullanma, kullanıyorlar. Çünkü arka hacmi acayip yüksek. Ondan sonra rahatlık, altı yeri yerden yüksek. İsviçre dağlarına mı çıkmak istiyorsun? Fark etmiyor. Her yeri aşar geçersin yani bu arabayla gerçekten. Ama dediğim gibi park sorunu yaşarsın. Ha, şimdiki arabalarda da o park sorunu var mı? Yok. Düğmeye basıyorsun, kendi kendine park ediyor zaten.
Ya bizim e, binada bile şu an bir çift hani yeni Audi e, e, e-tron, e-tron'dan almışlar.
E-tron.
Arabanın bu kadarı önde parktan dışarıya bakıyor.
Yani
Son kenar park olduğu için sorun değil, çözebilmişler.
sorun değil. Ama sen mesela alışveriş merkezine gidersen yani yan park araman lazım ya da öyle bir dikkat etmen lazım köşeye park etmemen için çizmesinler diye.
Stadt'ta alışverişte bir yerde rezillik yani hep bir yan park araman lazım. Evet.
Ama hani aslanı besleyen yemini düşünmez. Yani veya yerini düşünmez diyeyim. Çünkü bu arabalar e, İsviçre'de biliyorsunuz yakıt paraları çok ucuz olduğu için gelirlere göre. Şu an bir litre benzin ne kadar? Biz kaç? bir kırk dokuza aldık.
En son bir kırk dokuz aldık.
bir kırk dokuza aldık. Mazot ne kadar?
bir yetmiş mi?
Bir, ay bir altmışa yakındı bizim aldığımız yerde.
altmış, bir altmışa yakın. Yani hiç sorun olmuyor yani. O sen ayda dört bin beş bin frank maaş alırsan o yakıtı hiç düşünmüyorsun ama yer sorunu çok yaşanıyor.
Bak bunu satmışlar.
Satmışlar mı? Hadi bakalım o zaman.
Hmm, kağıt koymuşlar.
Hadi bir bakalım ne yapmışlar.
Satılmış diye kağıt yazmış, atmışlar. O yüzden fiyatı falan hiçbir şeyi yazmıyor artık.
Bu arabayı satmışlar güle güle. Neymiş efendim?
Hiçbir şeyi durmuyor. Bir tek satıldığını falan yazıyor.
Satılmış.
Kimin ya- sattığı yazıyor. Provizyon alacak ya.
Tabii canım. Ama alsınlar yani, adamlar çalışıyorlar sonuçta. Hadi o zaman arkadaşlar sizi videonun yıldızına götürüp kapanışı da onun önünde yapalım. Arabamız bu arkadaşlar. Ekstra anahtarını istedik ve dedik ki lütfen bize bunu bir açar mısınız?
Ekstra açtırdık.
Önce size bir dıştan göstereyim arkadaşlar. Bu araba mükemmel ötesi bir şey. Fiyatına geçmeden önce hemen şöyle içini bir göstermek istiyorum size. Abi böyle bir şey yok. Hani fiyatını hak eden tek araba burada gördüm yani. Hemen böyle bir içine gireceğim. Girebildim evet.
<laughs> Tebrik ederim.
Çok sana bir şey söyleyeyim mi? Dolu dolu. Gerçekten dolu dolu. Şu o kaliteye bak.
Şey derisi. Ee, ne diyorlardı ona? Yazar tabelada Alcantara mı? Öyle bir ismi var.
Bilmiyorum ama çok kaliteli bir derisi var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi ön konsolu, anahtarlar bunlar.
Anahtarı da şu. Normal Mercedes anahtarı.
Çalıştır. Çalıştırmayacağız tabii ki. İçeride şimdi bunu bir çalıştırırsak herkes dışarıya çıkar. Bam, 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 bam. Arka kısmı da şöyle gösteriyor. Umarım görebilirsiniz biraz. Asya'da böyle görünüyor. <laughs> İki, iki mi?
Ben arada bir kayboluyorum, geri geliyorum çünkü arkadaşlar dalıyorum bazen arabalara, böyle gidiyorum bir bakıyorum. Bir bakıyorum Civo gitmiş, ben kafama göre bir böyle bir biraz bakınıyorum.
Hani araba gerçekten on numara. Şöyle bir kapıyı da kapatayım. Bak şu kapı detaylarına baksanıza.
İpli.
İpli, normal çi.
Yani deri ipi.
Evet. Şu an içerideyiz, dışarıda hiçbir bağlantımız kalmadı arkadaşlar.
Kaçalım mı?
Senin kapın açık.
Kaçalım mı?
Nereye kaçacağız burada?
Ben çarpmak istemedim o yüzden. So.
Çarp ya, bir şey olmaz. Para vermedik nasıl olsa. Vermem de. <laughs>
Tamam mı?
Arabanın bütün ışıkları yanıyor.
Evet, her şeyi yaktı çünkü adam bilerek.
Bilerek bizim için yaktı he?
Ya bilerek dedi ki içini de görsünler videoda, ışıklar olsun ki bir şey nasıl olduğu belli etsin kendini dedi. Şat oynama oralarla çünkü araba çalışıyor şu an.
Çalışır. Dokunmatik.
Ya
Nine.
tamam.
Mercedes Apps.
Tamam Şat. Ne olur bak adama pişman ettirme açtığına.
Ya Şat bak böyle olacaksın. Bak arkadaşlar ben buna öğretemedim. Biri sana elini verdi mi kolunu alacaksın. Kolunu verdi mi gövdesini alacaksın.
O yüzden senden kurtulamıyorum zaten.
Bu... <laughs> Böyle olacaksın. Hadi o zaman fiyatını göstereyim size bu arabanın.
Elimi verdim, hayatıma çöktün.
Ya be git. <laughs>
<laughs>
Yatak gibi lan. Yatak gibi gerçekten araba.
Kapanmadı bence.
Ya. Şöyle son bir kere de göstereyim size arkadaşlar. Değişik bir turuncusu var. Şöyle detaylar çok güzel. İçerisi on numaraydı. Fiyatlarımız ne durumda?
Yine kapanmadı.
Yine kapatamadım. Kapattım şimdi. Çarpmak istemiyorum abi.
üç bin kilometredeymiş, sıfır değil.
Hı hı.
Okazyon.
Hı.
İlk iki bin yirmi ikide trafiğe sokulmuş. dört yüz on binken dört yüz beş bine düşmüş o bin kilometreden dolayı.
Hadi canım.
Ve aylık dört bin elli beş ödeyerek leasingle kırk sekiz ayda yine sahip olabiliyoruz.
Kaç ayda sahip olabiliyorsun? kırk sekiz ayda böyle bir arabaya sahip olabiliyorsun.
Yani tamam, dediğim gibi sonra bir geri kalan ödeme var ama
Sorun araba almak değil. Sorun bu arabaya bakabilmekte.
servisi falan içinizden geçer.
Bu arabanın bir frenlerini değiştirmek istesen var ya, bir araba alırsın.
Sorun orada işte. Sorun orada. Mesela bunu ben Audi'de bile görüyorum. Bakın A bir var. Hani öyle çok lüks bir Audi modeli değil. Ama bazen bir parça değişmesi gerekiyor. Dalga geçiyorlar resmen seninle. beş on frank. Sonra bir şey oluyor bin frank. Hani böyle kestiremiyorsun ne tutacağını. Çünkü adı ödüyorsun. Normal bir tampon beş yüz iken Audi'nin tamponu bin mesela.
Ya normal markaya da ödüyorsun sonuç itibariyle.
Heh, işte ismi ödüyorsun.
Aynen öyle.
Şimdi kilitleyelim mi? Işıkları da görsünler.
Diyemezsin çünkü adam içeriden, bak buradan kablo çekiyorlar.
Ama adam kitlemişti. Nasıl yaptı onu?
Bak buradan kablo çekiyorlar bütün sistemi aktifleştirebilmek için.
Ama adam kapat.
Arabanın aküsüne zarar vermesin diye.
Ama adam nasıl açtı kapattı?
İçeriden düğmeye dokundu.
Aa, o anahtarı sırf şeyden için getirdi. Işıklar çalışsın diye.
Tabii ki.
Hmm. Mantıklı.
Mantıklı. Mantıklı. Biz yine kurnazlık yaptık. Arabayı aldık. Mercedes A-Class aldık arkadaşlar bir tane. Dedik ki bir denemesini yapalım. Araba nasıl? Biz zaten Mercedes almayı düşünüyorduk. Ve bir deneyelim dedik. Hani neler var neler yok. Bunun sesini bir kısalım. Ben telif yemeyeyim.
Ya do.
Okey.
Komple kıstım.
Araba on numara. Adam hemen dedi tamam ya.
Şimdi şöyle oldu. Adam ya Hırvat ya Yugoslav öyle bir şey isimden.
Hı hı.
Ben de gittim dedim hani kullanabilir miyiz?
Hı hı.
Fark ettim adam hayır diyecek. Bu sefer de dedim ki biz hani privatta almak istiyoruz.
Yani zaten almayı düşünüyoruz.
Hani gerçekten de öyle zaten. Hani daha biraz böyle bizim fiyat e, segmentimizde hani bizim alabileceğimiz bir şey.
Yani bu araba ne kadar? kırk bin frank bir şey.
kırk beş bin.
kırk beş bin. Yani bizim şu an desek biz bir Audi'yi bırakalım, bunu alalım.
Ha, alabileceğimiz, alabileceğimiz bir şey o zaman tamam dedi.
Hemen bugün alır çıkarız yani.
Dedi ama ben böyle bir yirmi dakika olur mu? Tamam dedim.
Bundan sonraki hangi durağımız olsun arkadaşlar? Hangi araba garajı olsun? Hangisini deneyelim? <laughs> Yorumlara yazın. Valla influencer olmak güzel bir şeymiş ya.
He vallahi git her şeyi kullan, geri ver.
Her şeyi kullan, para ver.
E bizim araba almamıza gerek yok ki.
<laughs>
Her gün başka bir garajın arabasını kullanalım, olsun bitsin işte. Ne servisi var, ne lastiği var, ne şeyi var.
Geçen hafta tabii canım. Geçen hafta Porsche'tu.
Benzin de doldurmuyoruz kısa kısa kullandığımız için. Normalde Probefahre yaparsan benzini de hani doldurman gerekiyor sonra yine.
Bak bak bu bu kafa. Bu <laughs> ama güzel.
Hani benzinden de kurtarıyoruz.
Bakalım. Hadi bir bas da bakayım nasıl gücü var mı? Araba gerçekten güzel ha. Beğendin mi?
Evet ama sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Benim müzik bokslarım daha iyi.
Ya bunu kesin düzelttirebilirsin. Yani eklet.
Ya benim arabam on bir senelik ve bundan daha iyisi olamaz yani. Bunu bir sormak lazım.
Bence ayarlarını da yapman gerekiyor.
Hiç arkada kimse yok.
Şimdi yüzdeyiz arkadaşlar. Bas. Ya Porsche'un şeyini vermiyor.
Porsche tutmaz. Porsche tutmaz ama güzel.
Ama ama yani iyi, iyi.
Güzel.
Kötü değil.
Güzel.
<laughs> Ya zaten araba konfor için arkadaşlar. Evet, evet, mükemmel.
Şimdi değil mi?
Işıklarla zaten oynayabiliyorsun yani.
Ya rengini değiştirebiliyorsun, şey yapabiliyorsun. Ama şimdi e, bozmanın bir anlamı yok.
Anladım.
Hey Mercedes.
Ja, bitte.
Benimle konuşuyor. Akıllı.
O kadar para vereceğim. Tabii ki konuşacaklar benimle. <laughs> Gördüğünüz gibi arkamızdaki arabayı kullandık arkadaşlar. Mercedes'in A serileri. Adam izin vermeyeceğini düşündüğümüz için düşük bir model istedi kendisinden.
Evet.
Ama çok konforlu ve çok güzeldi. Ben çok beğendim.
Bunu daha çok kendimiz için de hani Porsche almayı düşünmüyoruz.
Tabii ki. Deneyelim. Tabii.
O yüzden bunu almayı belki düşündüğümüz için Audi ile Mercedes arasında gidip geliyoruz. Mercedes'i bir denemiş olduk.
Bir de bir Audi'ye gider bakarız.
Bir de bir Audi'ye gider bakarız.
<laughs> Ne, <clears throat> ne olacak bizim bu üçkağıtçılığımız ya?
<laughs> Helal helal. Senden bulaştı bana.
Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar lütfen beğen, beğen tuşuna arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.